Merhaba arkadaşlar, bu videoda akıllı saatinizi Lefun Health uygulamasıyla nasıl eşleştireceğinizi adım adım anlatmak istiyorum. Bu işlem çok kolaydır ve akıllı saatinizin tüm özelliklerinden faydalanabilmeniz için size tek tek açıklayacağım. İlk yapmanız gereken şey, telefonunuzun Bluetooth'unun açık olduğunu kontrol etmektir. Daha sonra uygulamanın simgesine basılı tutun ve bir menü açılınca, uygulama bilgisi seçeneğini seçin. Ardından, izinler bölümüne girin ve uygulamanın saati bulabilmesi için konum iznini, telefonunuzdan saate fotoğraf ekleyebilmeniz için depolama iznini etkinleştirin. Uygulamaya giriyoruz, kullanım şartlarını videoda gördüğünüz gibi kabul ediyoruz. Bu ekran, uygulamayı ilk kez açıyorsanız karşınıza çıkar. Uygulamanın istediği diğer ayarları da onaylıyoruz.
Bölümüne gidiyoruz.
Cihaz bölümüne gidiyoruz.
Üst kısımda cihaz ekle seçeneğini seçiyoruz.
Üst kısımda Cihaz ekle seçeneğini seçiyoruz.
Bazı durumlarda tüm özelliklere erişebilmek için e-posta hesabınızı bağlamanızı isteyebilir.
Bazı durumlarda tüm özelliklere erişebilmek için e-posta hesabınızı bağlamanızı isteyebilir.
Bunu yaptıktan sonra listeden
Bunu yaptıktan sonra listeden cihazınızı seçin ve bağlayın. Bağlandıktan sonra çoğu zaman bir pop-up penceresi görünecek ve bildirim almak istediğiniz uygulamaları etkinleştirmeniz istenecektir. Ayrıca bildirim erişimi isteyen bir pencere çıkabilir, burada Lefun Health'i etkinleştiriyoruz. Uygulamaya geri dönüp bildirimlerin istediğimiz şekilde açık olduğundan emin oluyoruz. Mesaj bildirimi seçeneğini bulun ve buraya girin. Eğer ilk kez yapıyorsanız, uygulamaya bildirim erişimi vermenizi isteyen bir pop-up çıkacaktır. Bunu etkinleştirin, ardından uygulamaya geri dönüp bildirim ayarlarında ihtiyacınız olan uygulamaları açın.